Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi oynuyoruz. Kaçıncı bölüm bilmem artık. Hiç bilmiyorum zaten. Ama neyse. Başlamayacağız.
Harika bir ızgara.
Bunu aldık.
Piyasadaki en iyi kola makinesi. Bir düğmeye basarak bardakları, Fransız patatesini elle doldurmanıza gerek yok. Kartona basın ve dolduğunu görün. Piyasadaki en iyi kola makinesi bir düğmeye basarak bardakları doldurur.
Zaten öyle değil mi? Ha, bardağa basacağım. Gerçekten öyle. <laughs> Hiç ellemiyorum.
Ne istersen.
Gerçekten hiç ellemiyorum. Neyse, o patates makinesine bakalım biz. Hiç patates bekleyemeyeceğim abi. Gelirse bekler. Gönder. Aşık maşık kebap oğlum bunlar. Aşık ile maşuk. Biliyorsunuz mu arkadaşlar? İzlemişsinizdir ya. Bir aşık var, bir de maşuk. Çok güzel dans ediyorlar. Ya birader hemen niye sinirleniyorsun sen? Oğlum benim hiç sana kaptırdığımı gördün mü? 50 kuruş olsun kaptırmadım lan ben buna.
Emrinizdeyim.
Lan! Oğlum bastım sandım, gidiyordu paralar. Bir de şakır şakır para. Saysam 1000 lira yapar orası bak. 200 lira çıktı oğlum.
Ay süre azaldı sandım. Tıkır dukur gibi sesler çıkıyor da. Agalar bu arada size bir örneklendirme vereyim. Bir dakika sesini kıs bir. Agalar, benim sevdiğim, abone olduğum güzel bir kanal var. Adı Tuna Game. Güzel, eğlenceli bir kanal. Hatta size 5 dakikalığına hemen göstereyim kanalı. Oyunu durdur, onlar bekler. Açıyorum. Kanal bu. Eğlenceli, güzel, aksiyonlu, mükemmel bir kanal. Ben çok seviyorum izlemeyi. Vallahi adam mükemmel videolar üretiyor. Kanal açalı 2 gün oldu resmen. Adamı çok seviyorum. Bu da benden bitiyor olsun. Abone olursunuz sevinirim. Bir tane videosunu açalım. Abi şunun kaliteliğine bakın, benden iyi video çekiyor adam. <laughs> Arkadaşlar sorunu kötü. Bu videoyu çok sevdim ben ya. Baksanıza ne kadar sevmiş. Kurtlar şeytani, kuzular şeytani, elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz. Abi ben dağmışım. Niye açılmıyor lan bu? Agalar. Oyuna baskın attık az önce. Lan oğlum ne oluyor? Hadi.
Sorun değil.
Abim seni gönderelim. Ablam. Ablam bunlar size hep kilo hamilelik. <laughs> Lan! Uy oğlum son anda. Bir sana kaptırır mıyım hırsız? Şimdi 6 tane daha bir döner açalım. Bir şey diyeceğim. Bir döner 200 lira. Biz niye 50 lira alıyoruz? Ne 50'si, 12 lira alıyoruz ya.
Harbi 12 lira alıyoruz lan. Bir tane olmuş 200 lira. Biz niye veriyoruz 100 lira? Ha bu arada o dediğim kanala abone olmak zorunda değilsiniz. Ben seviyorum abi. Size de tüyo veriyorum. Hatta hani döner efsanesi diyordu ya. Onu birazdan göstereceğim. Döner efsanesi diyordu ya. Tam göstereyim ben, daha iyi anlarsınız. Şimdi benim anlatmam da 4 dolap doyarsınız. Oğlum şimdi herkes şey istiyor ama ayıptır günahtır ya. Biz de burada çalışıyoruz. Biz de para kazanıyoruz. Biraz saygı duyun ya. Şu abim sakin kalsın abim. Abla geldin sen de patates istiyorsun ha. Sakin sakin abla. Oğlum siz patates mi yiyor? La oğlum bana bir 3 tane patates istedi de aynı biri. Tamam, dilenciyi vermeyeceğim. Şu abimle ablayı göndereyim, bitti. Bugünlük çalışma saati bu kadar. Bana ne oğlum? Yok yok, ben bunları daha kolay veririm oğlum. Lan! Ver ablamızı. Yeah! Lan! Bir kuruş daha iyi kaptırmadım. İnanır inanmayın. Yere yapıştı görüyorsunuz. Alalım şu 400. Gagalar. Oğlum başladığımızda 1400'lük lan. Kaç kişiydi ya? Şimdi size o şeyi göster. Hadi aga. Bu arada bu videoya en az 20 abarttım, bu video kötü. Bu videoya en az 5 like atıyor muyuz?
Ekmek içine dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Atıyoruz.
Küçük bir küçük bir küçük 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 dö dö küçük dö küçük dö küçük dö küçük dö küçük dö küçük küçük dö dö küçük bir cihaz.
Küçük de küçük de küçük de.
Dönerin içine biraz nar ekşisi.
Vur bu.
Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste.
İstedim. Bunu da istedim o çocuğa.
Senin desteğin.
Aga bu arada kanala harbi abone olmayı unutmayın. Bu kanal değil. Bu kanala da olun da. Siz bunu almışsınızdır ya. O kanala da tüyo veriyorum, abone olun. Çok güzel. Mükomük kanal yani. İnanın inanmayın, mükomük kanal. Ve agalar şöyle sarmalıyoruz, sarmalıyoruz, sarmalıyoruz.
Bunları şuraya koydum, burada duruyor. Asma alış bak her şeylerini.
Sarmalı. Abi bu kadar çok mu şey istersiniz yo? Lan sabah sabah döner mi yenir? Bir kahvaltı edip de gelseydiniz be. 4. Eskiden 3 kişiydi oğlum ya. Hadi abi. Hayır. Ya. Hayır yaptım. Ben iyi biriyim.
Anam. Anam. Şimdi mi gölgenliği falan için yoruldum da arada sanki. Önünde burada söylüyor yavrum.
Hemen geliyorum.
Böyle Seda sakin oynayınca daha şey oluyor. 4000 yapar mıyız bu hali ya? Yaparız herhalde.
Emrinizdeyim.
Bak.
Kim orada?
Ve arkadaşlar şöyle 1000 çıktı, 1000 çıktı. Ve arkadaşlar şöyle devam ediyoruz. Bu el bitsin, video da bitsin. Yorulduk cidden. Dilenci gitme.
Ne istersen.
Ve arkadaşlar şöyle gidiyoruz. İyi mi güzel mi kötü mü bilmem. Hadi agalar. Ve bitiyor ya sonunda. Son 30. Şimdi dilenciyi. Bu üçünü de ver. Uf, son anda.
Anlaştık.
Şu abi de vereyim. Yetişti tamam. Abi bir tane döner iste tamam. Oho. 2 saniye daha verse yetiştirdi ama parayı alamazdım. Tamam. Ve 4370. Çok güzel. Bir el daha atarız belki.
Fransız patatesini elle doldurmanıza gerek yok. Hızlı bir Hızlı bir kızartma makinesi.
Hedef bu.
Hızlı bir kızartma makinesi. Ve önünüzdeki tabak boşalırsa onu sizin için doldurur.
Bu çok iyi. Buna agalar bunun için kasıp geliyorum hemen. Bekleyin. Ve agalar iki eldir oynuyorum. Bu kadar biriktirdik sonunda.
Emrinizdeyim.
Ay ses çok geldi.
6700 lira lazım ama bize çünkü. Niye? Biliyor musunuz? Çünkü o şey 700 müydü neydi? Öyle bir şeydi aynen. <gasps> Lan. Of. Abi. Daha 6100 bile yapamadık. İki el oynadım sadece. Beleş buldu gidiyor ya. Nerede beleş oraya yerleş değil birader. Bu sefer hayrına yaptım hadi. Oğlum sen meyve suyu mu istiyorsun? Onu da veririm bitiririm. Ustam bu da senin için. O kadar çalışıyorsun ediyorsun. Tam bunu veririz. Maalesef ustam. İptal. Sen <gasps> ustaya verecek 400. Lütfen 400. Yeah, 4. Oğlum 330. 33 müşteri nedir oğlum? 6823 kaptık. Abi her şeyi alabiliyoruz şu an. Her şeyi. İstediğim her şeyi alabilirim.
Gönderin. Gözünüzü dört, gözünüzü dört, gözünüzü dört açın. Hırsız bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor. Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması. Duvarın rastgele fayanslarını çıkaralım ve daha çekici bir şey ekleyelim. Bu duvarı yıkarız. Restoran 5 müşteriyi ağırlayabilir. Hızlı bir kızartma makinesi ve önünüzdeki tabak boşalırsa onu sizin için doldurur.
Benim istediğim buydu ama.
Fransız patatesini elle doldurmanıza gerek yok.
Bu çok işime yarar.
Kartona basın ve doldurun. Görün. Nakit ve hırsızı unutun. Müşteri ödediğinde paralar otomatik olarak toplanır.
Az bir şey kaldı, bunu aldık.
Hızlı bir kızartma.
En pahalısını aldık. Bir elde böyle gidelim bari. Sonra da videoyu bitirelim. Bilmiyorum çünkü nasıl. Oğlum çok iyi. Kaç? 5 saniye. 5 saniye. İnanmıyorum. Kendi de gidiyor. Mükemmel bir şey. Tek kelime mükemmel olmuş. Bakar mısın? Yay. Doldur. Bir de şu kendi olsa. Adam kendi verse. Her şey otomatik. Otomatik restoran yapıyorum artık. İsmini değiştiriyorum. Bir şey diyeyim mi? Bu kadar otomatik yapan olmamıştır. Ya olmuştur da 26. günde. Ya 26'da. Oğlum 26. güne böyle yapsaydım var ya ben. Harbiden de dünyanın en hızlı oyunu bitiren olurdum. Şu an yani. Bu oyunu bir daha indiririm. Bir daha bitirmeye çalışsam. 2 yıl sonra falan bir daha indiririm ben bu oyunu. Ama 2 yıl sonra o da bayağı. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Oyunu bitirdik mi bitsin artık. Çünkü baksanıza ya. 88 gündür oyun oyunu şaka yapıyorum. Bu oyunu biz ya doğru düzgün söylersem o ilk yüklediğim zamanlar 2 ay falan olmuştur. 1,5-2 ay falan. O aralar. Bu arada diğerinde de patates şeyini almak istiyorum. O da çok işime yarar. Ya bu patates şöyle yapacağım, öyle yapacağım, böyle yapacağım. Çok zor oluyor ya. Zor geliyor.
Hemen geliyorum.
Ama bayağı bir otomatik olduk yani, ona kızamam. Bu el bir nar ekşisi alacak kadar para biriktiririz.
1000. Oo.
Ne istersen. Zevkle.
Ya abi bunun nasıl? 1000 oldu ama artık. 780. Oğlum eskiden o 1000 4 basamaklı rakamlara çıkamıyorduk be. Aga be. Bir şey diyeyim, bir ay sonra 5 basamaklı rakamlara çıkacağız. Oğlum bir ay sonra bu oyunu bitiririz artık ya. Ciddi söylüyorum, bir aya bitiririz bu oyunu. Bu oyunla ilgili ilk attığım videoya bakın. Bir de bu videoya bakın abi, çok değişen var. Hava atmak gibi olmasın ama bayağı bir kişiyi geçmişimdir. Ya bayağı bu oyunu zaten milyar tane insan oynuyordur. Bu oyunu 10 milyon kişi oynuyorsa 5 milyona girmişimdir. Hatta 3 milyon. Ne 3 milyonu ya? 2 yok hatta. Ne abartıyorum oğlum ben? 1000'e gir, ilk 10 bine girmişimdir oğlum ben.
Emrinizdeyim.
Şu Dombili abi veriyoruz. O uzun saçlı abimi veriyoruz. Dilenciyi vermiyorum, hepsini veriyorum. Hayır! Hayır!
İstifa ediyorum. Oğlum orada 1000 tane çıkardı lan. Ya 1000 çıkmazdı da 500 çıkardı oğlum, harbi çıkardı. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz. Güle güle. Bu arada Tuna Game'e abone olmayı unutmayın. Onu söylemeyi unuttum. Güle güle.